Selam gençler. Ben sizi yine dün gece burada bıraktım ve buradan devam ediyorum. Çünkü ne yaptım? Sabah kalktım, dersime girdim. Derse girdikten sonra dışarı çıktım, eve geldim, yemek yedim. Saat 6 oldu zaten. Bu şekilde bir gün geçirdim. Ondan sonrasında çalışmaya falan başlayacağız. Ödevim falan var. Ama öncesinde bu ders çalışma günlüklerinin bir şeyi oldu sanırım bu. Kargom geldi. Kocaman bir Trendyol kargom var. Geldi boylu boyunca. Umarım hepsi bana olur. Deneyip gösterir miyim bilmiyorum. Bir de bir tane daha kargom gelmiş. Bunda ne var bilmiyorum. Buna da bakarız. Şimdi Trendyol kargomu açıyoruz. Ah, heyecanlıyım. Bir kargom daha gelmiş de onu teslimat noktasından almam gerekiyor. Çünkü kupon için öyle yapmıştım. Ama buna öyle yapamadım mesela. Varsa bile büyük olan şeylere yapmadım. Şimdi açalım bakalım neler almışım. Aldığım çoğu şey... Bu arada ilk defa hani bu yeni son indirimden aldım. Ama ilk defa hızlı geldi. Bayağı hızlı geldi. Altında bir tayt var. Onun mürdüm rengini almıştım ama XX small vardı onun. Bunun X small'u vardı en küçük beden olarak. Onu aldım. Çok da zarar vermeyeyim olmazsa çünkü çoğu yani bu Trendyol'un şeyleri bana olmaya da biliyor. O yüzden bu ne? Aa, ben bir tane elbise aldım yırtmaçlı. Mesela olamayabileceğini düşünebiliriz bunun mesela. Şeye falan sarmışlar güzel. Böyle dar, uzun, yırtmacı var şurasında. Eğer resmini bulursam koyarım da şimdi onunla uğraşmam <laughs> büyük ihtimal. Şurada yırtmacı var bu şekilde. Çok görünüyor mu bilmiyorum. Çok güzel dar bir elbise. Fiyatı burada yazmıyor. Ben 34 beden almışım. Ama fiyatını görürsem buralara bir yere yazarım. Fatura veya varsa. Çok pahalı bir şey değildi sanırım. 60 lira falan diye hatırlıyorum. Çok güzel böyle bir yırtmaçlı elbise. Bakalım bana olacak mı? Hani boyu kesin kesilir de orası doğru. 1.55 olduğum için. Ama çok da dağıtmadan şuraları bir şuraya koyalım. Şuraları bir şuraya. Daha sonra ne almışım? Bu pofuduk şey. Pijama da aldım bu arada. O da geldi bununla tabii. Bu neydi? Ben bayağı bir şey aldığım için aldığım şeyleri unutuyorum artık kargo açılımı şeylerinde. Bu. Bir tane daha elbise almıştım. Kazak elbise. Bundan çok ümitliydim ve bunu çok bekliyordum da bu boy ne? Yorumlarda hep boynunun çok uzun olduğu yazıyordu da bu kadar uzun beklemiyordum arkadaşlar. Yani ikiye katlıyorsunuz da bakacağız yani bana yine benim boynum fazla uzun değil. O yüzden yine olmayabilir. Bu nereden çıktı ya? Neyse böyle bir kazak elbise. Deneyip gösteririm muhtemelen. Bakacağız. Devam ediyoruz. Bu da öyle bir şeydi. Yani yıl sonu indiriminden aldım zaten. Evet, dediğim gibi burada pijama var. En çok merak ettiğim ve denemek istediğim bu şu an. Çok görüyordum ve kalın olduğunu falan filan söylediler ve benim burada pijamam yok. Eskişehir'de vardı. Ve diğerleri de ince zaten. Bu yüzden burada bir pijama aldım. Buraya kısa süreliğine gelip 2 aydır neredeyse buradayım çünkü. Bayağı kalın bir şey bu arada ve güzel gibi duruyor. Şöyle dur <laughs> açacağım. İnanıyorum kendime.
Bayağı kalın biliyor musunuz? Kocaman. Ben ekoseli şeyleri çok severim. Tam bu şeyde ekoseli bir pantolonum var hatta. Görmüşsünüzdür. Çok soran oluyordu. Bakın bana olacak, bana olacak gibi duruyor bu arada. Ve çok kalın, çok güzel bir kumaşı var. Üzerimde de denerim zaten. Aman altı uzun gelmesin. Ne olur ya. Kestirmekten bir şeyleri bıktım ve bol gelmesinden bıktım. Beli dar gibi. Bakalım. İnşallah dardır ve olur. Boyuna bakalım. Boyu bana kesin uzun ya. Bu kesin bana uzun. Bakacağız. Üzerimde görmek lazım. Şöyle bir pantolon. Ya pantolon değil, eşofman. Çok güzel duruyor. <laughs> Bakalım inşallah güzeldir. Sanırım bu kadar mı? Hayır. Bu kadar olur mu Beyza? Son iki ürün daha var. Ha, tight aldım iki tane de. Ya hayatımda ilk defa bir dönem, hayatımın bir döneminde tight giymeyi bu kadar sevdim. Çünkü tight giymeyen bir insanım normalde. Çünkü kendime uygun bir tight bulamamıştım. Şimdi bu tight'ı aldım. Bu tight aldığım tight'ın diğer rengi mi? Hayır. Bu parlak farklı bir tight. İnce bu. Benim altımdaki mesela şu an kalın. Spor yaparken falan giyerim diye düşündüm ama şu an bol gibi gözüktü bana gerçi. Bilmiyorum. Bakacağız. Üzerimde çok da bol değil ama diğerinin beli o kadar ince ki bu çok sıkı bir şeye benzemiyor. Buraları çok dağıttım şu an. Son ürün. Bu da tight. Rengi hatta şu an çok benziyor. Bu mürdüm. Böyle. Şu an altındaki aynen bu şekilde. Aynısı ama bunun X small vardı en düşük beden. Neden bunun da X small yoktu? Benim alt bedenim 32 beden ve aşırı güzel altımdaki tight. Bu tight biraz daha ince sanki ya. Evet. Bu tight daha ince birincisi. İkincisi boyu uzun zaten benimki. Diğer uzun ama bilmiyorum. Bu daha bol gibi geldi. Bakacağız, deneyeceğiz, göreceğiz. Gençler alışverişim bu kadardı. Şimdi ben bunları bir deneyeyim. Hangisi olacak, hangisi iadeye gidecek, hepsi mi tam olacak? Hepsine bir bakayım. Ondan sonra devam edelim videoya. Gençler tekrardan selam. Ben kıyafetleri falan denedim. Bazısı oldu, bazısı olmadı. Yarın iadeye gideceğim. Aslında bugün gideceğimi söylemiştim ama ben bugün sadece dışarı çıktım. Bir 3-4 saat falan dışarıda gezdim. Ondan sonra geri geldim. İnsan hava alması gerekiyor tabii ki de, dersten sonra gittim. Neyse. Şimdi yarın büyük ihtimalle sabahın erken saatinde giderim ama yarın 3 tane dersim var ama derslerimin arasında çok saat var. 2 saat birinde, birinde 3 saat diye hatırlıyorum. Yanlış da olabilir çünkü ders programını hala bitti dönem ama hala tutturamadım kafam. Neyse onu boş verin. Bugün yine ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şunu yapacağız. Ben yine konu çalışmaya devam edeceğim. Benim konu çalışmamı biliyorsunuz video izleyerek. Bu videoda göreceğiniz 3. bilgisayar işte bu. Şu an elimde bu bilgisayar var. Ekrandan gözükmesin diye uğraştım şu an. Şimdi o zaman vatandaşlık çalışıyoruz. Yine konu çalışmaya devam edeceğim. Daha sonrasında eğer konu çalışmalarımda ilerlersem testte çözerim bugün. Konu çalışmaya devam etmeyi düşünüyorum. Bir de özet kitaptan birazcık okuma yapmayı düşünüyorum. Bakalım bu şekilde ilerleyeceğiz. Devamını gösteririm zaten. 18. videodayım. Esra Hoca'nın anlattığında 1982 Anayasası'nın genel esaslarındayım. Şu an 10. dakikadayım zaten. Bitti sayılır. Çünkü bu video çok kısaydı. 16 dakikaydı. O zaman bana iyi çalışmalar. Kahvem ve ben çalışmaya devam ediyoruz.
Herkese selam, videonun arasına girdim ama sizlere çok önemli bir şeyden bahsetmem gerekiyor. Bu çok önemli bir şey ise doping hafıza. Doping hafıza nedir? Ben Kpss için kullanıyorum ama siz Lgs veya YKS için de kullanabilirsiniz. Bu doping hafıza nedir, neden kullanıyorum, bana ne gibi katkılar sağlıyor kısmına gelecek olursak da doping hafıza size şu konularda destek sağlıyor. Mesela öğrenemediğiniz veya öğrenmekte zorlandığınız konuları doping hafızada kullanılan teknikler sayesinde daha iyi öğrenebiliyorsunuz. Daha kolay öğrenmenin yanı sıra daha uzun süre hafızanızda kalıyor. Yani birkaç sene sonra bile aklınıza gelebilir. Dediğim gibi ben Kpss için kullanıyorum çünkü ben 3. sınıf sınıf öğretmenliği öğrencisiyim. Yani üniversitedeyim. Bunun için KPSS'ye gireceğim öğretmen olmak için. Onun için kullanıyorum. YKS için de çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Üniversiteye hazırlananlar için, keza LGS'ye hazırlananlar için. Hafıza teknikleri diye bir kısım var özellikle. Benim YKS'ye hazırlanırken de o çok dikkatimi çekmişti. Çünkü orada da hafıza teknikleriyle size bir konuyu anlatmaya çalışıyor. Hafıza teknikleriyle anlattığı zaman beyne daha kolay giriyor. Ve bir şeyi öğrenirken eğleniyorsunuz. Yani oturup bir şey okuduğunuz bir platform değil. Bir şey okuma diye bir şey yok. Her şey görsellerle süslenmiş durumda. Hafıza teknikleri kullanılarak öğretilmek istenen bilgi çağrışımlar, şifrelemelerle öğretiliyor. Bu sayede kafanızda daha uzun süre kalmış oluyor ve birden soruyu okurken bir anda böyle beyninizde bir ampul yanıyor. O ampul yanıyor. Hafızanızda daha uzun süre kalmasını ve hatırlamanızı sağlıyor. Reflekslerle matematik bölümü de var. Birkaç şeyi zaten size göstereceğim. Bu matematiği daha kolay ve adım adım öğrenmenizi sağlıyor. Yani bir adımı öğrenmeden diğerine geçemiyorsunuz. Onun hakkında test çözüyorsunuz. O konuyu iyice anladığınızı, doping hafıza anladığı zaman bir ilerikine geçiyorsunuz. Yani temelden alıyorsunuz. Matematiği en baştan almak isteyenler bunu özellikle kullanmalı. Genelde çoğu insanın matematikte sıkıntısı oluyor. Bu reflekslerle matematik çok iyi bir şey. Çünkü adım adım gidiyorsunuz ve çoğu insanın temelde sıkıntısı oluyor. O da şu şekilde temelde sıkıntısı oluyor. Genelde hep derler, senin temelde sıkıntın var, 9-10'da sıkıntın var, şöyle böyle. Matematik üstüne konularak gidilen bir şey olduğu için bir yerde yanlış yaptığınız zaman fark etmeseniz de onun üstüne katamıyorsunuz daha fazla. En baştan aldığınız zaman yanlışınızı da görürsünüz hem de üstüne kata kata daha fazla ileri seviyeye ilerlersiniz. Eminim çoğunuzun gördüğü bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. O da animasyonlarla mesela edebiyatı, Türkçeyi falan öyle öğretiyor ki çoğu şeyi öyle öğrettiğini görüyordum ben. Mesela YKS çalışırken doping hafıza kullanmadığım zamanlarda da şey görüyordum. Hani videolarını falan görüyordum. YouTube'da da videoları var. Oradan bakıp da nasıl bir platform olduğunu öğrenip o şekilde doping hafıza kullanmaya da başlayabilirsiniz. Çünkü hafıza teknikleri ve dediğim animasyonlarla öğrettiği zaman bir anda mesela edebiyattan çözerken eser yazar ezberlemenizi o kadar kolaylaştırıyor ki anlatamam size. Gördüğünde mesela direkt üzerine hangi yazarın hangi eseri olduğunu yazabiliyorsun. Çözücü diye bir kısmı var. Bu kısımda da size öğretmenler mesela bir soruyu çözemediniz.
Yaptığınız test kitabınızda yaptığınız, çözemediğiniz sorular var. Bunları çözücüye yolluyorsunuz ve size videolu çözümleri geliyor. Bundan daha iyi bir şey olabilir mi? Bir sürü bunun için uygulama falan kullanıyorsunuz. Ama hem ders anlatan hem konuları daha iyi anlatan, hani videolu böyle testleri falan filan olan hem de testi çözen bir daha önce başka bir şey gördünüz mü? Bir platform göremezsiniz. Çünkü bu doping hafızada var sadece. Bu yüzden doping hafızayı sizlere öneriyorum. Online eğitim görürken de dershanelere o kadar para vermek bana mantıksız geliyor. Zaten o da online. Her şekilde online olarak öğreniyorsunuz. Bari daha verimli bir şekilde öğrenin demek istiyorum. O yüzden sizlere doping hafızayı öneriyorum. Bakın şimdi mesela Türkçe kısmındayız. Türkçe kısmından bir tane size bir şey göstereyim. İlk konudan direkt gösteriyorum. Ders izlemek için tıklayın. Tıkladığımızda
Bir anlam kazanan sözcük mecaz anlamda kullanılmış demektir. Bir sözcüğün temel anlamından kopup ayrılıp başka bir anlamda, bambaşka bir anlamda kullanılmasına
ben biraz izlemişim. Bu şekilde görsellerle destekli bir şekilde anlatıyor. Gördüğünüz gibi eğlenceli karakterler kullanılıyor ve aklınıza daha kolay kalmasını sağlıyor. Yani ilkokuldaymışçasına böyle kullanılan karakterler sizin gerçekten aklınızda daha fazla kalmasını sağlıyor ve hikayeleştiriyor. Bu gerçekten çok faydalı bir şey.
sözlük anlamı olarak ne olur?
Burada da akıl haritaları kullanılıyor. Şöyle durdurup da göstereyim. Burada kullandıkları akıl haritaları sayesinde not almanız da kolaylaşır. Eğer not alarak çalışan bir insansanız böyle bütün kavramları bu şekilde yazıyor ve oklar çıkararak minik minik anlatıyor size. Bu sayede hem daha kolay her şeyi görebilirsiniz. Bir yerde full her şeyi gördüğünüz zaman daha iyi anlıyorsunuz. Ben buna %100 kalıbımı basarım. O yüzden bu sizin hayatınızı aşırı kolaylaştıran bir hatıra.
Karşımıza çıkar. Kazanır arkadaşlar.
Hatta bunu SS alıp da şey yapabilirsiniz, çıkarabilirsiniz de.
Gerçek yap. Penaltı. Bunlar
Bakın matematikte dediğim gibi bu şekilde mesela temel kavramlar. Burada kilidi açık şu an. Temel kavramları geçince ilerleyebileceğim. Rakam, sayı kümeleri, tam sayılar. Mesela tam sayılara giriyorum. Burada gördüğünüz gibi başlıyorum. Buradan devam ettikçe izliyorsunuz. Sonra soru çözüyorsunuz. Şurada görüyorsunuzdur. Şurada soru çözme kısmı var. Bunların hepsini, bu adımları tamamladıktan sonra bir sonraki konuya geçiş yapabiliyorsunuz. Sizlere tarihi de göstermek istedim. Tarihi de bu şekilde anlatıyor. Dediğim gibi yine bir şeyleri anlamlandırarak, resimleyerek, animasyonlar kullanılarak akılda daha kalıcı bir şekilde anlatmaya çalışıyor. Ve birden o soruyu çözerken aklınızda bu sahne canlanıyor. Ve ben bunu gerçekten <laughs> kalıbımı basarım. Bu gerçekten gerçek oluyor ve hatta arkadaşlarınız da bir süre sonra aynı şeyleri söylemeye başlıyor. Zaten ister istemez arkadaşlarınıza da önereceksiniz. Şöyle tam ekran size göstereyim. Bir saattir aşağıya doğru tutuyormuşum. Bu şekilde gösteriyor. Dediğim gibi yine akıl haritaları kullanılıyor. Bu şekilde her şey önünüzde oluyor. Mesela bir test çözerken bu konuda mı en çok sıkıntı yaşıyorsunuz? Açarsınız bunu ya da SS alır bu kısmı çıkarttırırsınız, asarsınız. Daha çok sürekli görmüş olursunuz. Hem sizin not almanıza gerek kalmaz bu şekilde. Hem önünüzde böyle kolay kolay pratik, hani her şeyin yazılı olduğu bir şey olur. Hem de şurada gördüğünüz üzere Böyle kavramlar direkt altında olduğu için bir şeyi bulmanız kolaylaşır. Şimdi kitapta arıyorsunuz, bir sürü açıkçası gereksiz bilgi oluyor. Yani fazla fazla şeyler yazıyor ve bu sizin gözünüzde korkutuyor. Aradığınız şeyi de bulamıyorsunuz. Bu şekilde pratik bir şekilde her şeyi bulabilirsiniz ve konuyu daha iyi anlayabilirsiniz. Gençler şimdi yine açı değişti, kusura bakmayın. Gözüm ağrıdı şu anda çalışmaktan. Neyse ışığı da açacağım zaten bu şeyi çektikten sonra çünkü mavi ışık daha güzel oluyor. Neyse şimdi ben video izlemeyi bıraktım. 4 video izledim sanırım vatandaşlıktan. Birazcık sıkıldım açıkçası. Birazcık dedim, çok birazcık kullandım. Taktiklerle paragraftan paragraf çalışıp paragraf çözeceğim. Yani paragraf çalışmak ne bu arada? Burada paragrafı nasıl çözeceğimize dair taktikler veriyor. İlk bunların üzerinden çalışacağım, sonra da paragraf çözeceğim. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Bu da bu arada QR kodlu, yani tamamı çözümlü. Ben tamamı çözümlü almaya özen göstereceğim. Çünkü evde çalışıyorum şu an ve soracak biri yok etrafımda. Başka hani bilmediğim bir şeyi sürekli kendim araştırmak beni yorar ve öğrenme sürecimi yavaşlatır. Bu yüzden size de tavsiyem evde çalışıyorsanız bu şekilde tamamı çözümlü kitapları almanızı öneririm. Ben 30'a kadar paragraf çalıştım. Neden çalıştım, çözdüm demiyorum. Çünkü burada çözümlü ve taktikleri veriyor. Paragrafları nasıl çözebilirsin? Hatta ben bu taktikleri bir deftere yazmayı düşünüyorum. Kağıda, bir şeye. Hatta bununla ilgili video da çekebilirim. Paragrafla ilgili bir video çekebilirim. Bu şekilde çalıştım. Aslında biraz yoruldum ama sanırım video izlemeye devam edeceğim. Soru çözme işim bitti sanırım. Kitaplarım da burada duruyor, bilgisayarda burada. Bu şekilde çalışmaya devam edelim. Çok yoruldum ve uykum geldiği için artık bırakıyorum çalışmayı ve Vampir Günlüklerinden 6. sezon 10. bölümü izleyip günü kapatıyorum. Çünkü dün hiç dizi izleyemedim. Bugün de izleyemeseydim herhalde olmazdı. O yüzden bu bölümü izleyeceğim. Çok sabırsızım. O zaman sizle görüşürüz. Başka bir şey yaparsam zaten haber veririm. Bugünlük de bu kadar. Videonun bitişi olur mu bilmiyorum. Ama her şeyi videonun bitişi gibi bitirmeye özen gösteriyorum. Sizleri seviyorum. Gençler günaydın. Bu sefer annemlerin odasındayım. Yine farklı bir yerdeyim. Sabah sabah sözlü olduğumuzu öğrendim ve makalelerden sorumluymuşuz. Ama sıra bana gelmeyebilir. Ama yine de makalelere çalışıyorum. O sırada işte bunu nasıl atlarım hiçbir fikrim yok. Gerçekten kendimi tebrik ediyorum. Allah'tan birkaç makaleyi daha önce okumuştum. Şimdi ben bunları okuyayım. Daha sonra da ders şu an arada. Ondan sonra ikinci parta gireceğiz. Zaten ders 11'e kadar, bakalım.
Şimdi bir karışım yapıyoruz. Çok basit bir karışım. Muzlu sütlü diyebiliriz. Aslında fıstık ezmeli muzlu süt. Ölçümüzü bu laktozsuz sütümüzü aldık. Bardağımızı alıyoruz. Bardağımızdan ölçü alalım. Yarısı kadar yeter. Birazcık döksem de sütümüzü. Fıstık ezmemiz de çok az kalmış. Ama fıstık ezmesi ekleyelim. Önce birazcık karıştıralım. Bir kaşık da fıstık ezmesi. Evet, şimdi karışımımızı döküyoruz. Pipetimi de ekledim ve içeceğim hazır. Koyarken fazla göstermemişim. Ben şimdi ödevlerimi bitirdim. 2 tane ödevim vardı bildiğiniz gibi. İkisini de bitirdim. Şimdi Esra Hoca'dan devam ediyorum. Vatandaşlıktan KPSS'ye dönüyoruz. 21. Videodayım. Başındaymışım. Şuradayım. Onu izlemeye başlayacağım. O zaman hadi başlayalım. İler canım yol arkadaşlarım. Şimdi ben buraya kadar geldiğimde fark ettim ki ben çok video izlemişim. Ve test çözme yerine gelmişim. Yani bayağı test çözecek birikmiş. Test çözeceğim ama şu an kafam fazla dolu. Bugün birazcık yoğun bir gündü. Sabah 2'de, bugün 3 dersim vardı. 3 derse girdim, 2 ödev falan yaptım. Hiç hazırlanamadım zaten. O yüzden videoyu kendimi falan çevirmiyorum. Saçıma da ilaç sürdüğüm için hiç size kendimi göstermeyeceğim büyük ihtimalle bugün. Çünkü birkaç saat sonra daha banyo yapabilirim. İlacın durması gerekiyor. Neyse, ben şimdi biraz dinleneceğim. Ondan sonra Türkçe'ye devam edeceğim. Akşam test çözmeyi planlıyorum. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Ben acıktım. Şimdi elektrikli ocağımızı yakalım. Pıt. Şuradakini. Kokusu hemencecik olsun. Çok açım. Ne var yemekte? Ben sadece şey yiyeceğim. Bunda ne var? Barbunya büyük ihtimalle. Ben barbunya hiç sevmiyorum. Ama en sevdiğim çorbalardan biri şehriye çorbası. Bayılırım, kıyması falan. Bunu ısıtacağım ve yiyeceğim. Hem açlığım biraz şey olsun. Allah'ım, çok seviyorum çorba içmeyi. Şehriye çorbasını ayrı çok seviyorum. Hadi o olsun da yiyelim. Çünkü birazcık aslında acıktım ve başım ağrıyor. Ağrı kesici aldım yemekten önce almak çok mantıklı olmasa da. Sanki video birazcık bugün ne yedim şeyi falan da oldu. Şimdi size veya sessiz vlog, sesli vlog versiyonu falan gibi oldu. Bu kadar yeter bana. 5-6 kepçe falan. Bu çok büyük bir çünkü tabak. İçine de birazcık değil, bayağı limon, hem C vitamini. Bu dönemlerde bol bol C vitamini tüketin lütfen. Bağışıklığınızı güçlendirir ve gerçekten bu çorbaya efsane gidiyor. Evet, benim yemeğim hazır. Şimdi bunu yiyeceğim. Yine müthiş bir <laughs> manzara var. Niye bu kadar pembe ben bile bilmiyorum. Aşırı pembe. Şuraya bakın, çok güzel bir manzara var. Bayıldım şu an. Bu manzara saatlerce izlenir. Keşke <laughs> böyle kalsa biraz.
Birkaç tane test çözdüm ve bugünü artık kapatıyorum. Ve tabii ki de tamamen burayı da kapatıyorum. Instagram'dan, TikTok'tan beni takip etmeyi unutmayın. Böylece çalışma stilimi daha net, daha önce, herkesten önce yani YouTube'dan falan önce görebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışmayı unutmayın. Eminim siz de başaracaksınız. Ben de umarım atanacağım. <laughs> Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.